Kreşli çocuklar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Covid-19 sebebiyle pandemi koşullarına uygun olarak video çekimi üzerinden izleyicisiz olarak kutladı.
Suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe.
Okullarına ait gösteri salonunda Mustafa Kemal Atatürk ve öğrenci andının yazılı olduğu panoda çocuklar sınıf sınıf gösterilerini sergiledi. Bayram gününe saygı duruşunda bulunup İstiklal Marşı'nı söyleyerek başlayan çocuklar ardından hazırladıkları koreografileri sergiledi.
Dağıtıp atmalı, herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Daha sonra çocuklar ezberledikleri şiirleri okudu ve sınıflarında 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı konulu panolarında hatıra fotoğrafı çekildiler.
Hepinizden Bayram 23 Nisan atamızdan bize büyük armağan. Hepsinin en büyük bayram 23 Nisan atamızdan bizlere büyük armağan.